Baba? Baba?
Beni birine benzettin galiba.
Ben çok özür dilerim. Böyle birden heyecandan. Siz beni tanımıyorsunuz. Sen beni tanımıyorsun. Ama ben seni çok iyi tanıyorum. Ben Zeynep. Ben senin kızınım. Bak. Bak.
Zeynep.
Tabii şimdi böyle bir garip oldu, saçma oldu ama... Ben aslında sana bir CD hazırlamıştım. Sen onu izleseydin hiç böyle olmayacaktı. Şimdi böyle çok çok saçma oldu. Ben böyle bir çok çok güzel bir giriş gelişme sonuç yaptım. Sana o CD'de ben her şeyi anlattım. Bir video çektim. Ama o şey salak Kerem yüzünden hepsi mahvoldu tabii onların.
Zeynep. Bak.
Hayır, hayır. Hayır, hiçbir şeyin önemi yok ya. Ben seni buldum. Ben babamı buldum ya. Ben babamı buldum hiç. Ben biliyor musunuz aslında hiç başta inanmamıştım. Siz dedim, özür dilerim. Sen hiç babasına siz der mi? Ben sen diyecektim. Ben adımı söyledim mi? Zeynep söyledim tabii. <laughs> Gitti kafam.
Zeynep bak galiba bir yanlış anlama var.
Ne gibi?
Yani benim senin baban olmamla ilgili.
Hayır. Hayır, hiçbir yanlış yok onunla ilgili. Hayır, ben eminim, ben %1500 eminim. Hayır. Hayır.
Zeynep bak ben hikayeyi biliyorum. Biz annenle birlikteymişiz. Sonra ben sefere gitmişim.
Evet.
Evlenecekmişiz de annen de o sırada hamileymiş.
Evet, sonra işte kaza, ben biliyorum hepsini.
Ama işte
Kaza olmuş. <laughs> Annem çok sevinecek. Annem çok sevinecek.
sanmıyorum.
Neden?
Çünkü bu hikayenin sadece kaza kısmı doğru maalesef. Gerisi değil.
<laughs> Ne demek gerisi, ben hiçbir şey anlamıyorum şu an.
Zeynep biz annenle hiç birlikte olmadık.
Ne?
Zeynep ben senin baban değilim.
Ne demek değilim?
Duydun işte.
Hayır. Ben her şeyi biliyorum. Hayır. Annem anlattı bana her şeyi. Ben biliyorum her şeyi. Gerçekten ben her şeyi biliyorum. Sen şey sandın. Ben çıkacağım karşına, senden para isteyeceğim. Mal, mülk isteyeceğim.
Hayır hayır onunla alakası yok.
Hayır, hayır, ben senden hiçbir şey istemiyorum. Ben inan senden hiçbir şey istemiyorum. Ben sadece seni tanımak istiyorum.
Hayır hayatım parayla pulla alakası yok.
Gerçekten hiçbir şey istemiyorum.
Ben gerçekten senin baban değilim. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm Zeynep.
Hayır.
Ama annenle konuş bak. O sana en doğrusunu anlatacaktır.
Hayır.
Çok üzgünüm. Ben senin baban değilim. Biz annenle hiç birlikte olmadık. Bir tek kaza kısmı doğru maalesef. Ben senin baban değilim. Ben gerçekten senin baban değilim. Çok üzgünüm Zeynep. Çok üzgünüm.
Zeynep!
Nasıl çıkabilecek durumda mısın?
İyiyim ben. Bir şeyim yok. Ay sıkıldım zaten yatmaktan Demet.
Tamam, çıkıyor muyuz o zaman?
Murat beni bekle dedi. Bir şey konuşacakmış galiba.
E o zaman biz de buradayız, tamam.
Ay saçmalamayın canım. Gidin işinize. İyiyim ben ya.
Hayatta olmaz. Bırakır mıyım ben seni ya deli? Aa.
Of. Ay ne yaparsanız yapın karışmıyorum ben. Dolaşın çevremde.
Ha şöyle, yola gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.